Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Azra var.
Merhaba.
Ve şimdi çift hesaplaşmaya turuna başlayalım. Arkadaşlar, böyle içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı
Unutmayın.
evet, unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yorumlara yazabilirsiniz. Bu grup biraz kolaydı da yok, şey görünce karar değiştirdim.
Bunu da çok kötü oynuyorum ya. En kötü oynadım.
Uf, çok kötü oldu.
2-1 geldim.
Öldün sen şimdi.
Karakter de çok kötü ya.
Azra kaç, Azra kaç, Azra kaç. Hemen onları al kaç, onları al kaç. Bekle, 7, 6, 5, 4, 3, saldırıya geç. 2, 1, saldırı. 1.
Gel.
Bas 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 bas.
Görüyorum orada. Vur vur vur.
Öbürü nereye kaçtı?
Bilmiyorum. Tabii bir tane daha grup var.
Onu da bulalım işte. Tek tek 2-2 kaldık. Bakalım. Bulduk.
Şurada. Bir takımı yendik işte.
Uhu, çok rahat.
Çok rahat.
Evet, ben savaşçı değiştireceğim.
Ben de değiştireceğim.
Finx'i alacağım.
Ben de ne alayım?
Arkadaşlar, yakında bunu alıyorum. Bu Finx'i. Ama Finx diyorum. Finx. Ama Finx diyorum ya.
Ben de şey alayım, Frank.
Feng'i aldım. Feng'i aldım. Azra'da Frank'i aldım.
Aldım.
Evet, aldın diyorum ya.
Aldım aldım. Böyle bastım.
Çift hesaplamasına çok kolay bir maç olacak. Leon hariç. Leon hariç herkes kolay.
Leon'u birisi öldürür diye düşünüyorum.
İnşallah. Hayır, Leon'ların direkt grubunu öldürsünler.
Dynamike song tutorial. Mom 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 yala yala mom. Hayır ya, yanlış yere attım. Azra vur. Ben oldum. Azra ölme, orada kal, orada kal. 5, 4, 3, 2, 1 geldim.
Buradan gelebilirim. Çok kolay. Sadece çok iştahlı. Burada birisi.
Dynamike song.
Dynamike kolaydı.
Doğru ya. Allah Azra sonra şeyin grup kalmış. Leonların grup kalmış sanırım.
Leonların grubunu hiç kimse öldüremedim ya.
Sanırım. Ya onların grup kalmamış. Ha, vurdum.
Acaba yıldız oyuncu kim ya?
Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Ve arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.